Herkese merhaba. Tek şiş başlamıştım hatırlıyorsanız. Bir hafta oldu. Hala buradayım. Çünkü bunu örmedim. Koparttım, attım. Ben bu tek şişi yapamadım. Çok zorladı. Çok yavaş ilerledi. Ben de ne yaptım? İki şişle yelek başladım. Bu arkası model ters düz kafes gibi. Bu yan tarafı birisi. Şimdi e, koltuk kesme kısmına gelince çekeceğim demiştim. Öbürünün koltuğunu keseceğiz. Daha bitmedi tabii. Şapkası olacak, kapşonu olacak. Bir de ördekleri olacak üstünde. Evet. Nasıl yapacağız bakalım böyle. Hı, tamam. Ben yedili yaptım. İki şiş ördüm. Şimdi koltuğunu keseceğiz. Kesme değil aslında, arttırma yapacağız. beş, altı, yedi. Sona gelince en sona şişi bırakıp bir, iki, üç, dört tane ilmek attım. Devam edeceğim örmeye.
üç, dört. Burayı da bir tane örüp geri döndüm. iki, üç, dört. Şimdi sayıyı çoğalttık. Her gidiş gelişte birer kesip birer kesip şu şekilde kenar oluşacak. Böyle kenara oluşacak. Yaka kısmına gelince de boyunluk yapacağım için böyle bir kesim yaptım. Bunların hepsini birleştirip şapkaya başlarken tekrar açacağım. Bu e, ilmek sayısını söylemedim. Bunu doksandan başladım. Bunu kırk beşten kırk beşten başlayacaktım. Dikiş paylarını düşündüm. İki tane arttırdım. kırk sekiz kırk dokuz oldu. Buradan kestikten sonra şuraya kadar kırk kaldı. Buradan da bayağı bir kestim. otuza kadar düşürdüm. Hepsinin birleşimini sonra göstereceğim. Görüşmek üzere.